AKP ile MHP arasında bir soğuk savaş görüntüsü ve iddiaları var. MHP'nin Cumhuriyet Bayramı resepsiyonuna katılmaması, Devlet Bahçeli'nin ortalarda görünmemesi bu tartışmayı alevlendirdi. Devlet Bahçeli'nin Kıbrıs konusundaki çıkışı AKP tarafında ters tepmişti. Şimdi Selahattin Demirtaş ve APO'ya komisyon ziyareti çağrıları var. Cumhur İttifakı çatlıyor mu?
Devlet Bey tükenmişlik sendromuna girdi. Ve aynı şekilde MHP'liler de bu sendroma Devlet Bey'le birlikte girdiler aslında. Önceden Devlet Bey ne dese hemen oluyordu bu ülkede. İşte MHP'liler de buradan kendini kandırıyorlardı. Diyorlardı ki devleti biz yönetiyoruz. Böyle bir fantazi yaşıyorlardı. Fakat son dönemde iş bayağı değişti. Artık Devlet Bey söylüyor, bağırıyor, çağırıyor falan ama bir şey olmuyor. Yani sözü geçmiyor artık. Tayyip Bey artık eskisi gibi tavizler falan da vermiyor. Bak örneklere bakalım. Devlet Bey Kıbrıs'a darbe çağrısı yaptı açıkça. Tayyip Bey de kutlama mesajı yayınladı. Ve ilk fırsatta görüşelim dedi. Devlet Bey sonra Rusya, Çin, Türkiye ittifakından bahsetti. Tayyip Bey Amerika kardeşimiz dedi. Yeni anlaşmalar imzaladı. Büyük tavizler verdi. Devlet Bey İmralı'ya gidilsin diyor. Apo çıksın diyor. Tayyip Bey'e bakıyorsun bu konuda bayağı kaçak dövüşüyor. Uzaktan öyle sessizce seyrediyor. Haberi yokmuş gibi falan davranıyor. Devlet Bey Demirtaş çıksın diyor. Tayyip Bey en son gördük. Ben karışmam diyor, burası bir yargı ülkesi. Fakat bütün bunlara bakarak Cumhur İttifakı çatlıyor demek de yanlış olur, onu söyleyeyim. Çünkü AKP ve MHP artık birbirine muhtaçlar. Ya birbirinden nefret edecek duruma gelseler bile, birbirinin yüzüne bakmasalar bile Cumhur İttifakı'nı sürdürmek zorundalar. Varlıkları buna bağlı. O nedenle de muhalefet orada oluşacak bir yarılmaya, bir çatlağa umut bağlamamalı. Zaten gerçek kazanç da halka güven veren somut alternatifler yaratmakta saklı yani. Devlet Bey'e bak, son olarak işte Demirtaş'ın tahliyesini talep etti. İşte Tayyip Bey'in ben bundan son derece rahatsız olduğuna çok eminim. Çok eminim yani. Çünkü Tayyip Erdoğan böyle sürekli olarak kendi otoritesini sorgulatacak hamlelere fazlaca tahammül edebilecek, buna sıcak bakacak, sessiz kalacak, tepkisiz kalacak bir karakter değil ki.
Demirtaş konusunda ne yapacak açıkçası bilmiyorum. Yani şu an öngörmek çok zor geliyor bana. Bu koşullarda çıkmasını isteyeceğine eminim Tayyip Bey'in de. Fakat Devlet Bey söylediği için de çıkmasını istemeyeceğine de eminim. Yani Devlet Bey aslında hem Tayyip Erdoğan'a hem de Demirtaş'a gol attı. Bilerek ya da bilmeyerek. Bilemem. Tayyip Bey de bayağı kamuoyunun önünde sıkıntıya girdi. Ve bence Demirtaş'ın tahliyesi olacaksa bile daha zor oldu. Bu zora girdi yani. Bak sürekli konuşuyorlar. İmralı'ya gidecek komisyon meselesi bile sürekli erteleniyor. Yani benim gördüğüm kadarıyla Tayyip Bey bütün bu olan bitenden son derece endişeli ve rahatsız. Kamuoyunu biliyor çünkü, tanıyor. Devlet Bey'den çok daha iyi tanıyor. Ve AKP-MHP ilişkisi gerçek anlamıyla, tam anlamıyla toksik bir ilişkiye döndü. Yani sürekli ve her gün bunlar öfke nöbetleri geçiriyorlar birbirine. Ama bir yandan kopamıyorlardı. Olayın özeti bu aslında. Bugünkü gerilim de parçalanan bir ittifakın değil de birbirine yine bağlı ama birbirine hiçbir konuda güvenmeyen ve sevmeyen iki partinin trajikomedisi. Yeri gelmişken şu İmralı'ya gidecek komisyonla ilgili de bir çift laf edeyim istiyorum. İmralı'ya meclisten kimler gidecek hep birlikte göreceğiz. Oraya gidecek olanlara ben şimdiden söylüyorum. Tarih sizi devlet görevlisi olarak yazmayacak. Barış elçisi olarak falan da yazmayacak. Ne sıfatla ve ne vazifeyle olursa olsun İmralı'ya gitmek kara bir leke olarak alnınıza çalınacak sizin. Haberiniz olsun. İyi ihtimalle tarih açısından gaflet ve dalaletle anılırsınız. Ama büyük ihtimalle söylüyorum, hıyanet olarak, hain olarak anacaklar sizi. Karar sizin, ister gidin ister gitmeyin. Tarih şahidimizdir. Hep birlikte göreceğiz.